Merhaba, bu videoda Sinan Ateş soruşturmasında gelinen son noktayı konuşacağız. Soruşturmada çok enteresan ve şaşırtıcı gelişmeler var. Soruşturmaya daha sonradan koordinatör savcı olarak atanan Ankara Cumhuriyet Başsavcı Vekili Durdu Özer çapraz ateş altında kalmış durumda. Neyi kastediyorum çapraz ateş altında kalmış derken? Şunu, bildiğiniz üzere savcı Durdu Özer'in kendisi de ülkücü kökenli. Hatta bu yönüyle de epey bir tartışma konusu olmuştu. Olayın, cinayetin üzerinin kapatılacağı yönünde endişeler olmuştu. Fakat bir yandan ülkücüler içerisinde bu soruşturmanın sonuna kadar gitmesini isteyen ve ucu nereye giderse gitsin, kime ulaşırsa ulaşsın bu cinayetin aydınlatılmasını, katillerin bulunmasını ve cezalandırılmasını isteyen bir kesim var. Önemli bir kesim var. Aynı şekilde yine ülkücü tabana hitap eden İYİ Parti'de bu soruşturmanın sonuna kadar gitmesi yönünde irade ortaya koymuş durumda. Her ikisinden gelen baskılar var savcı Durdu Özer'e yönelik ama bir yandan da MHP içerisinden kendisine ulaşan ölüm tehditleri var. Yanlış duymadınız. Ölüm tehditleri alıyor savcı. Kastettiğim çapraz ateş bu. İki taraftan gelen baskılar var bir yandan, bir yandan da gelen ölüm tehditleri var. Bu videoda ulaştığım bu bilgileri paylaşacağım diğer bilgilerle beraber. Aslında şu görüntü bile bize seçime yönelik bir takım sinyaller veriyor. Ne tür sinyaller? MHP'liler burada, Durdu Özer'i tehdit eden MHP'lileri kastediyorum. Burada kendisini İYİ Parti'ye yanaşmakla, MHP'yi satmakla ve MHP'nin altını oymakla suçluyorlar ve bunun üzerinden kendisine tehditlerde bulunuyorlar. Diğer yandan MHP'nin kendisi bu cinayette, bu soruşturmada adı geçen üst düzey isimler arasında, cinayetin azmettiricileri arasında adı geçen Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ı milletvekili listesine koymadı. Milletvekili olan, MHP Mersin milletvekili olan Olcay Kılavuz da, ki bu soruşturmada Ahmet Yiğit Yıldırım'dan bile daha yukarıda adı geçiyor. Cinayetin asıl faillerinden birisi olmakla suçlanıyor. Olcay Kılavuz Mersin'de seçilmesinin çok zor olduğu 4. sıraya konuldu. Daha önceki seçimde 1. sıradan aday gösterilmiş ve milletvekili olmuştu. Fakat bu kez 4. sıradan milletvekili adayı yapıldı ve neredeyse seçilmesinin imkansız olduğu söyleniyor. Seçimleri Millet İttifakı'nın kazanması halinde İYİ Parti hükümet ortaklarından birisi olacak. Meral Akşener Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak ve MHP'liler de Durdu Özer'i buna oynamakla suçluyorlar ve bunun üzerinden kendisine baskı yapıyorlar. Bu bile seçime yönelik bize bir takım sinyaller veriyor derken kastettiğim burasıydı. Şimdi adım adım ilerleyeceğiz ve savcı Durdu Özer'e ulaşan tehditlerden bahsedeceğim. Ama önce olayın geçmişini bir hatırlayalım. Durdu Özer bu soruşturmaya nasıl dahil olmuştu? Aslında soruşturmanın bir savcısı vardı. Kimdi o? Ayhan Ay. Fakat cinayetin hemen ardından, soruşturmanın başlamasının hemen ardından kendisi önce izne çıkarıldı, daha sonra izni uzatıldı. Ardından da soruşturmaya ikinci bir savcı daha dahil edildi. Ayhan Ay'ın yanına yeni bir savcı atandı. Kimdi o?
Durmuş Ali Kaya. Durmuş Ali Kaya aslında emniyet kökenli, polis geçmişi olan ve 3 yıl önce, sadece 3 yıl önce savcılığa geçmiş olan birisiydi. Yani aslında adliyedeki tecrübesi son derece az, son derece tecrübesiz bir isim bu kadar önemli bir dosyaya ikinci bir savcı olarak atanmıştı. Asıl amaç neydi? Burada Ayhan Ay'ı çevrelemek ve baskı altına almaktı. Onu pasifize etmek ve yavaş yavaş kenara itmekti. Ardından da buraya bir koordinatör savcı atandı. O kimdi? İşte o Ankara Cumhuriyet Başsavcı Vekili Durdu Özer'di. Durdu Özer'in bu dosyaya atanmasının hemen ardından kamuoyunda ve medyada tartışmalar başlamış, spekülasyonlar başlamış ve soruşturmanın hakim bırakılacağına yönelik endişeler dile getirilmeye başlanmıştı. Neden? Durdu Özer'in ülkücü geçmişi nedeniyle, Durdu Özer'in MHP'lilerle ilişkileri nedeniyle. Hemen ardından sosyal medyaya, kamuoyuna Durdu Özer'in bu MHP'lilerle olan ilişkilerini gösteren fotoğraflar düşmeye başlamıştı. Onlardan bir tanesi MHP Genel Başkan Başdanışmanı Eyüp Yıldızlar'la olan fotoğrafıydı. Ki Eyüp Yıldızlar kendisini makamında ziyaret etmiş, yani Durdu Özer'i makamında ziyaret etmiş ve bu ziyarette çekilen bir fotoğrafı da sosyal medya hesabında paylaşmıştı. Aynı şekilde Durdu Özer'in MHP Ankara İl Başkanı Turgay Baştuğ'la da fotoğrafı medyaya yansımıştı. Keza Kahramankazan Belediye Meclis Üyesi, MHP'li Belediye Meclis Üyesi İdris Cengiz Yavuz'un oğlunun nikah şahidi olduğu da ortaya çıkmıştı. Bütün bunlar Durdu Özer'le ilgili bir soru işareti doğuruyordu. Bir takım şaibelere yol açıyordu. Deniyordu ki MHP Genel Merkezi ile MHP teşkilatlarıyla bu kadar içli dışlı olan bir ismin bu soruşturmaya atanması, koordinatör savcı olarak atanması olayın üzerinin kapatılacağı, yavaş yavaş savcının pasifize edileceği ve cinayetin ardındaki gerçek katillerin, gerçek faillerin kurtarılacağı yönünde yorumlar yapılmaya başlanmıştı. Fakat öyle olmadı. Durdu Özer tam tersi yönde tavır almaya başladı. Neden? Bir kere adliye dünyası içerisinde benim ulaştığım bilgilere göre Durdu Özer çok ilkeli bir savcı olarak tanınmıyor. Siyasi bağlantılarıyla, güç ilişkileriyle, konjonktürle kendine konumlar elde eden ve bu siyasi nüfus sayesinde kariyer basamaklarını tırmanan bir savcı olarak tanınıyor. Ama diğer yandan sonuçta ülkücü geçmiş olan birisi, ülkücü camia içerisinde çok fazla bağlantıları var ve Sinan Ateş'in başına gelenlerden üzüntü duyduğu, Sinan Ateş'in öldürülmesinden üzüntü duyduğu, ailesinin yaşadıklarına, kızlarının yaşadığına üzüldüğü ve bu olayı aydınlatmak istediği ifade ediliyor. Bununla birlikte yine az önce söylediğim gibi ülkücü camia içerisinde zaten Sinan Ateş'in kanının yerde kalmamasını isteyen önemli bir kitle de var.
Onlardan gelen telkinler ve baskıların da etkisiyle biraz da gelişmelere, dosyaya duyarsız kalamıyor. Bunlardan dolayı en başta MHP içerisindeki bazı güç odaklarının beklediği gibi davranmadı. Hatta benim ulaştığım bir bilgiye göre Durdu Özer emniyete gizli bir yazı yazarak Ülkü Ocakları Genel Merkez yöneticilerinden ve bu cinayette yine adı geçen üst düzey isimlerden Tolgahan Demirbaş'ın, yine Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısı Emre Yüksel'in, ki MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın'ın özel kalem müdürü olduğu iddia edilmişti. Fakat Semih Yalçın bunu yalanlamıştı biliyorsunuz. O Emre Yüksel'in, aynı şekilde İstanbul'da görev yapan MHP'li avukat Serdar Öktem'in ve Ankara Çukurambar'daki Marco Paşa kafenin sahibi Aytaç Ataç'ın gözaltına alınması talimatını verdiği belirtiliyor. Bu isimler önemliydi. Mesela biliyorsunuz, yakından bildiğiniz üzere Tolgahan Demirbaş iki kere gözaltına alınmış ve serbest bırakılmıştı. Ancak üçüncüsünde tutuklanabildi. İşte burada Durdu Özer'in yazdığı bu gizli yazı önemli. Emniyete gönderdiği bu talimat önemli. Soruşturmanın bu safahatında dosyaya bir Milli İstihbarat Teşkilatı mensubu da dahil olmuştu. Bir MİTçinin adı da karışmıştı. İşte savcıların bu talimatı doğrultusunda oraya kadar gitmişti iş. Kimdi o isim? MİTçi Çağlar Zorlu. Peki bu olayla ilgisi neydi? Tolgahan Demirbaş aylar öncesinden Sinan Ateş'i takibe alıyor ve onun konum bilgilerini, gittiği adresleri Çağlar Zorlu'dan alıyordu. Çağlar Zorlu üzerinden onu takip ediyordu. MİT mensubu Çağlar Zorlu Sinan Ateş'in telefon sinyalleri üzerinden onu takip ediyor ve konum bilgilerini sürekli Tolgahan Demirbaş'a gönderiyordu. Aynı şekilde Marco Paşa kafenin sahibi Aytaç Ataç'la da hepsinin ilişkisi vardı. Cinayet günü dahil olmak üzere görüşmüşlerdi ve bütün bunların isimlerini savcı Durdu Özer, soruşturma savcısı Ayhan Ay'la birlikte emniyete göndermiş, gizli bir yazıyla göndermiş ve gözaltına alınmaları yönünde talimatlar vermişlerdi. Ancak yine benim ulaştığım bilgilere göre Emniyet Asayiş Şube bu talimatı yerine getirmedi. Özellikle Ülkü Ocakları Genel Merkez yöneticisi olan iki isim üzerinden, yani Tolgahan Demirbaş ve Emre Yüksel üzerinden itirazda bulundular ve dediler ki efendim bu kişilerin adresi Ülkü Ocakları Genel Merkezi görünüyor. Ne yani gidip Ülkü Ocaklarından onları gözaltına mı alalım diye itirazda bulundukları iddia ediliyor. Bunun üzerine savcı bu talimatı, gizli olan talimatı UYAP'a yüklemek zorunda kalıyor. UYAP'a yükledikten sonra yeniden talimatlandırıyor. Fakat buna rağmen Asayiş Şube'deki yetkililer bu talimatı da yerine getirmiyorlar. İş öyle bir noktaya varıyor ki savcı Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşerek durumu ona şikayet etmek zorunda kalıyor. Fakat yine hiçbir şey değişmiyor. Buna rağmen savcılar inat ediyorlar, kararlı davranıyorlar, üst üste yazı yazarak bu isimlerin hepsini gözaltına aldırıyorlar. Ve bildiğiniz üzere daha sonra da tutuklandılar. İşte bu da bizi savcının neden tehditler aldığına götürecek ama orada gözden kaçırılmaması gereken Başka önemli bir detay daha var. Bildiğiniz üzere soruşturmanın başından beri devam eden bir tartışma bu. O da emniyette neden bu soruşturmayı Asayiş Şube'nin takip ettiğine dair. Birçok kişi, birçok uzmana göre aslında ortada organize bir suç örgütü vardı. Bu cinayet organize bir şekilde bu suç örgütünün organize planlaması ve hareket etmesinin neticesinde işlenmişti. Dolayısıyla bu soruşturmaya da emniyette organize suçların bakması gerekiyordu. Fakat sanki adi bir cinayetmiş gibi, adi bir suçmuş gibi Asayiş Şube'nin baktığı söyleniyor ve bunun üzerinden de bir tartışma yürüyordu. Burada aslında bilinmesi gereken önemli bir detay var. O da şu. Aslında Asayiş Şube'deki üst düzey yetkililerin, polislerin burada adı geçen bu isimlerle ilişkisinin olduğu, Tolgahan Demirbaş'la, Emre Yüksel'le, Aytaç Ataç'la ve cinayette adı geçen başka şüphelilerle ilişkilerinin olduğu, görüşmelerinin olduğu, cinayetten önce de cinayet günü de aralarında bazı telefon trafiğinin olduğu öne sürülüyor. Hatta bu telefon trafiğinin emniyet ve MİT içerisinden savcılara da ulaştırıldığı, savcıların bu bilgilere hakim olduğu ama buna rağmen şimdilik Asayiş Şube'ye yönelik herhangi bir tasarrufta bulunamadıkları iddia ediliyor. İşte bu yüzden emniyet içerisinde bu soruşturmayı hangi birimin, hangi şubenin yürüttüğü önemliydi. İşte bu tür yansımaları, bu tür mahsurları ortaya çıkabiliyor. Polisler savcının talimatına uymayabiliyor. Daha önce bunu 17-25 Aralık operasyonlarında da görmüştük, hatırlayacaksınız. İşin geldiği nokta burası. Buradan kaldığımız yerden devam edecek olursak, işte Durdu Özer'in bu tür kararları, bu tür adımları MHP'de çok ciddi rahatsızlığa yol açmış durumda. Bu yüzden kendisine bazı tehditler gelmeye başlıyor. Ne diyorlar? MHP'ye operasyon yapıyorsun diyorlar. MHP'ye ihanet ediyorsun diyorlar. MHP'yi sattın diyorlar. İyi Parti'ye yanaştın, İyi Parti ile birlikte hareket ediyorsun, İyi Parti ile birlikte partimize ateş ediyorsun diyorlar. Bunu senin yanına bırakmayacağız, bedelini ödeteceğiz diyorlar. Kimler? MHP içerisinden bazı milletvekilleri ve genel merkez yöneticileri. Mesela benim ulaştığım bilgilere göre iki tane isim var. Doğrudan kendisine bu şekilde tehdit içerikli mesajlar atan. Bir tanesi Olcay Kılavuz, bir tanesi de Ahmet Yiğit Yıldırım. Bunu senin yanına bırakmayacağız, bunun bedelini ödeteceğiz anlamına gelen mesajlar atıyorlar. Yine teyide muhtaç olmakla beraber bir iddiayla daha karşılaştım. O da şu: Durdu Özer'in, savcı Durdu Özer'in evinin önüne mermi bırakıldığı yönünde. Bütün bunlardan dolayı Durdu Özer'in aslında bir yandan da ölüm korkusu yaşadığı da konuşuluyor adliye içerisinde. İşte çapraz ateş altında derken kastettiğim noktalar bunlardı. Bununla birlikte Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın da MHP tarafından baskı altına alındığı iddialarıyla karşılaştım. Mesela MHP milletvekili ve aynı zamanda Meclis İçişleri Komisyonu Başkan Vekili Sermet Atay'ın Bekir Bozdağ'a bu işin üzerine daha fazla gitme diye telkinlerde bulunduğu ve baskı uyguladığını öğrendim. Yani MHP içerisinden özellikle bu cinayetin arkasında olduğu iddia edilen önemli bir güç odağının yargıyı, savcılığı bu şekilde abluka altına aldığı ve sindirmeye çalıştığı gibi bir fotoğraf var önümüzde. Hatta son günlerde biliyorsunuz soruşturmanın ilk savcısı, asıl savcısı Ayhan Ay'ın soruşturmadan el çektirildiğine dair bazı haberlerle karşılaştık. Daha sonra Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bir yazılı açıklamayla bunu yalanladı ve Ayhan Ay'ın görevine devam ettiğini açıkladı. O da bu ablukanın ve bu baskıların bir neticesiydi ama aslında olay savcılığın açıkladığı gibi değil. Evet, Ayhan Ay resmen soruşturmadan el çektirilmiş değil ama fiilen hükümsüz hale getirilmiş durumda. Yetkileri alınmış durumda ve fiilen dosyayla bir irtibatı yok. Hatta iddialara göre UYAP yetkisinin bile elinden alındığı söyleniyor. Fakat dışarıya kamuoyu baskısından korktukları için görevine devam ediyor şeklinde açıklama yapıyorlar. Aslında fiilen görevine devam etmiyor Ayhan Ay. Peki ne olacak? Şu anda bu soruşturmada herkes seçime kilitlenmiş durumda. Bütün hesaplar seçime göre yapılıyor. Aslında savcıların çok önemli delillere ulaştığı, çok ciddi bilgilere ulaştığı, adli olarak ellerinin yeterince dolu olduğu ve seçimi bekledikleri belirtiliyor. Belli ki savcı Durdu Özer şu anda büyük bir ikilem yaşıyor. Arada kalmış durumda. Dediğim gibi ülkücü kimliği bir tarafta, ülkücü geçmişi ve çevresi bir tarafta, MHP'lilerle bağlantısı bir tarafta ama bir yandan Sinan Ateş cinayetini aydınlatmak istiyor. Mesleki olarak, savcılık görevi olarak zaten bunu yapmak zorunda ama bir yandan da ideolojik olarak da, duygudaşlık olarak da öldürülmüş olan bir eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı olduğuna göre ona da duyarsız kalamıyor ve bir yandan siyasi baskılar da var. Dediğim gibi İYİ Parti'den gelen baskılar da var. Olayın aydınlatılmasını isteyenlerin, suçluların cezalandırılmasını isteyenlerin baskıları da var. Bütün bunlardan dolayı arada kalmış durumda Durdu Özer. Bir yandan da ölüm tehditlerinden dolayı da korkmuş durumda. O da şu anda seçimi bekliyor. Herkes seçim sonucuna göre pozisyon alacak. Görevde kalması halinde çok büyük ihtimalle Olcay Kılavuz da Ahmet Yiğit Yıldırım da gözaltına alınacak ve tutuklanacak. Zaten MHP'nin milletvekili listeleri de bir anlamda onları gözden çıkardıklarını gösteriyor. Fakat şu fotoğraf bile aslında bize Türkiye'nin geldiği nokta ile ilgili çok önemli şeyler söylüyor. Mesela Alparslan Türkeş'in kızlarından Ayyüce Türkeş Taş bir röportajında şöyle söylemişti. Bana göre bu cinayet Türkiye'nin gelmiş olduğu korkunç noktayı gözler önüne sermektedir. Evet, baksanıza Ankara'da işlenmiş bir cinayet var. Adeta Kırmızı Pazartesi romanında olduğu gibi bağıra bağıra göstere göstere gelmiş, herkes tarafından bilinen bir cinayet var. Güpegündüz başkentte işlenmiş bir cinayet var. Cinayetin ucu iktidar ortağı olan partinin genel merkezine, yani MHP genel merkezine gidiyor. Bunu herkes görüyor. Bütün deliller ortaya çıkmış durumda. Fakat yargı mekanizması, adliye mekanizması harekete geçebilmek için seçim sonuçlarını bekliyor. Ne emniyet, ne yargı, ne de siyaset tam olarak hukukun, kanunların ve adaletin emirleriyle değil, siyasetin seçim sonuçlarının sandığın ortaya çıkaracağı sonuçlara göre pozisyon alıyor. Bu da bize maalesef Türkiye'nin gelmiş olduğu bu büyük kokuşmuşluğu, bu büyük çürümeyi gösteriyor. Neresinden tutarsanız tutun, yani siyaseti de, iktidarı da, meclisi de, yargıyı da, emniyeti de neresinden tutarsanız tutun tel tel, lime lime dökülüyor ve sadece bu cinayet bile, bu cinayet sonrasında yaşananlar bile Türkiye'nin gelmiş olduğu bu çürümüşlük seviyesini gözler önüne seriyor. Bu konuyla ilgili şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.